Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. <clears throat> Şu an sıramız sekiz yüz seksen arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Bir dakika, çok pingim var. Ben şöyle dışarı çıkayım, dışarıda oynayayım. Çünkü ping var yani. Parlaklığı da yükseltelim şöyle. Şu arabayı inşallah inen olmamıştır. Çünkü o arabayı alıp dolaşmak istiyorum buralarda. Ee, atlayalım bakalım. İnşallah eksimeyiz bu arada. Tamamdır. Kimse yokmuş. Alan school tarafına verdi. Tamam. Toki'ye gider orada pusarız da. Şurayı bir lootlayalım, ondan sonra gideriz. Tamam güzel, burada da kimse yok. Bu arada arkadaşlar bugün toplamda dört tane video olacak. Bu sonuncu video bugün için. Ee, yarın atsam bir de bir tane video. Bu hesapla ilgili, ondan sonra bitecek. Yani bu hesap Fatih yaptığımda atsam en son bir tane videoyu. Ondan sonra tamamdır. Hadi bilmiyorum, belki beş video olabilir de. Pingimiz var. <laughs> Bilmiyorum neden. Ee, aa, ping'e bak ya, düşmüyor bak, bir de dışarıdayım ha. İnternette dört. dört dalga değilmiş ya. Tamam. Burada mı pusalım acaba yoksa gidelim mi? Çöz, bilemedim. Pingimiz var ya, ne yapalım ki? Aa bak, kapının açılma süresine bak. Bir dakika bakalım pingimiz düzeliyor mu? Aa, daha yeni açıyor kapıyı. Yeni örtüyor kapıyı. <laughs> Abi ya pinge bak. O zaman burada bekleyelim arkadaşlar, başka şansımız yok. Bak, baksanıza. <laughs> dört yüz M S. Neyse. Parlaklığı kısalım, bekleyelim bu ev. Burada ha, tamam şu an düzeldi mi? Pusalım burada ya, bot falan gelirse vururuz artık. Bu arada arkadaşlar e, kanala abone olursanız çok sevinirim. yedi yüz abone, son beş abone kaldı. beş abone nedir ya? Bir abone oluverin. beş abone nedir ya? Olun işte. <laughs> Vallahi ya. Neyse bakalım. Pingimiz şu an hiç kalkmadı. Güzel. Süper ötesi, mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Neyse arkadaşlar bekleyelim bakalım. Başımıza neler geliyor.
Neyse ben videoyu kırpıyorum. Adam falan gelirse atarım. Hadi kırptım. Kaydı açtım arkadaşlar. Ee, bir tane bot vurdum. Şu an neden kaydı açtım? Çünkü buggy geldi ve durdu. Çünkü hile. Hile olduğundan şüpheleniyorum. Yani bir hile burada normalde durum, bir normal oyuncu buggy'sini şurada durdurmaz yani. Şurada durdu. Ses kastım yani. Ben de hile değilim. Bak. Şu an gidiyor. Geliyor. Bu ne yapmaya çalışıyor anlamadı. Oha ping'e bak. İyi ki gelmiş ya. Valla gelse var ya bir söverdim ben çünkü ping'im var. Ha tamam şu an düzeldi. İyi ki gelmemiş valla. Neyse. Bekleyelim arkadaşlar burada. Bekleyelim bakalım. Arabamız da var zaten. Alan gelirse arabamıza biner gideriz. <laughs> Abi salaktan sabahtan beri salak gibi hareketler yapıyorum, görüyorsun değil mi? Aha bak geldi. Tam gitti.
Bekleyelim bakalım başımıza neler geliyor. Bu daha iyi ya. Aynen bu daha iyi. Şu nasıldı? Bakalım. Şu biraz atık mavi ama bu koyu mavi. Evet evet, fark var bayağı. Alanı şu evlere verdi. Biz alan gelince gideriz abi. Şöyle bir dakika falan kala gideriz. Biz bekleyelim böyle. Bir dakika değil de otuz saniye yirmi saniye falan kala gideriz. Ya da alan gelsin. Buraya varınca falan gideriz işte. Bekleyelim biraz. Biraz yok bayağı. <sighs> Abi bu nedir ya? Böyle, valla ben böyle rank kasıyorum bu arada. Beni şey sanmayın, böyle giriyor eğlence, havuzda yüzüyor, böyle telefonu kenara koyuyor, rank kasıyor falan sanmayın. <laughs> Bekleyelim ya. Bu nasıl rank kasmaktır ya? Millet rush atarak aşı, e, yapıyor ama ben yapamıyorum çünkü tekli beşene burası. Yapılmaz o. Bekleyelim bakalım başımıza neler geliyor.
Hı, tamam. Hadi gidelim artık. Tam zamanı. İnşallah araba binerken ölmeyiz. Tamam. Çünkü şurada buggy falan duruyordu. Oradan sıkabilirlerdi yani. Neyse, güzel güzel. Bu arada bu arabanın sesini attım çünkü çok seviyorum bu arabanın sesini. Hmm, tamam. Biraz burada süreceğim arabayı çünkü alanın kapas-, kapanmasını bekleyeceğim. Deprem oldu sanki ya oyunda, değil mi? Şimdi Godzilla falan geliyormuş gibi. Öyle bir şey oldu da neyse. Evet. Bak bak bana sıkıyor. Alan yukarı verdi, güzel. Gidelim yukarı. Şu evde mi pussam acaba ya? Ev güzel de. E, yanından geçsem adam yoksa burada pussam. Ayak sesi duyamadım. Burada pussam abi en iyisi Allah. Tam bot girmiş buraya. Burada böyle pusacağız abi. Allah. Çok iyi yer. Tamamdır. Şimdi millet bizi arasın dursun bakalım. Arkadaşlar bu arada biz de artık Egoist Pati gibi falan saklambaç videoları falan çekmemizi istiyorsanız kanala abone olun. Yani yüz on bin <laughs> abone falan olunca onu da yaparız yani. Yani çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ee, saklambaç vesaire videoların işte. Durdu ama gitti. Neden? Çünkü ben ses çıkardım. <laughs> Bizi bekleyelim. <clears throat> Bir dakika ya. Heh, tamam. Pingimiz de güzel. Yerimiz çok iyi. Ölsek bile fazla eksi vermez diye düşünüyorum. Şaka şaka. Eksi otuz verir şu an. Ben şaka yaptım yine. <laughs> Eksi kaç verir şu an bakayım. Hmm, Eksi beş verir abi şu an. Çünkü bayağı hayatta kaldığımız için fazla vermez diye düşünüyorum. yirmi yedinci olduk diye. Abi alan kapanacak, hala yirmi yedi kişi var. Bu millet nerede? Bak kesin Pochinki'de. Alan şöyle verse güzel olur da. Sıktım çünkü burada olduğumu anlasın diye. Neyse bekleyelim bakalım. Alan şöyle verirse çok güzel olur da. Yani böyle verse de aşırı kötü olur. Çünkü herkes bu alana kalır yani. Ama şöyle bir alan verse var ya, kimse hayatta kalamaz abi. Herkes ölür bu alanda. Zaten şu an herkes bir ölmeye başladı. Zaten bu alan sonunda herkes ölecek. Geberecek yani. Yani mesela şurada bir beş kişi var diyelim. Şurada da üç kişi diyelim. Şurada da bir yirmi kişi var diyelim. <laughs> Yani her türlü bu alanda, tamam mı? Scrim olsa şu an, yani şey diyelim, P M D O diyelim. P U B G Mobile Club Open. Bak P M D O diyelim. Şu alanda abi seksen kişi olur diyelim diyorum. yüz kişiden seksen kişisi hayatta hayatta kalır. Birisi burada, şurada, şurada, şurada falan diye düşünüyorum. Cam basar falan. Şu an böyle azalır bak. Herkes alan öyle yap. Neden? Çünkü herkes alan dışıydı. Bekleyelim biraz. Zaten bizim arabamız da var. Her türlü gideriz alana. Tamamdır. Bu arada bu hoşuma gitmedi ya. Şu daha iyi sanki ya. Evet, evet bu daha iyi ya. Kırmızı falan, mavi falan. En sevdiğim renk bu arada yeşille kırmızı bu arada. Bir de siyah sevmiyorum yani. Ama siyah tişört falan seviyorum. Siyah pantolon, siyah tişört. Seviyorum yani onları. Ama en sevdiğim yeş-, renk yeşille kırmızı. Bu arada buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ama <laughs> sıkılmadın mı ya sen? Harbi ya. Sıkılmadın mı buraya kadar izlerken? Parlaklığı kısalım ya. Fazla oldu sanki. Bakın gördünüz mü ne dedim ben? Bu alan sonra herkes geberir demedim mi? Şu an herkes eksi yedi abi. Sağlam bir eksi yedi yani böyle.
Ya şerefsiz orospu çocuğu ya. Bu araba gider mi ki? Gidiyor gidiyor. Tamam. Bu arada küfür ettiğim için kusura bakmayın. Oha, patlar mı bu araba? Ananı avradını. Patlarmış da. Ne yapacağız? Soldan sıkılır. <clears throat> Biliyordum abi ya. Hadi sık. Ya ona da sık. Of ya, şansa bak. Artı dört verdi arkadaşlar, güzel. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.